Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Popy Kart'tan bahsedeceğim. Kartın tasarımı bu şekilde. Yeni nesil kartlar genellikle dikey tasarımda olurken bu kart yatay tasarımda. Mastercard altyapısı kullanıyor. Kart bilgileri kartın arkasında yazıyor. Kartı Popy uygulaması, Popy Kart uygulaması üzerinden ücretsiz bir şekilde çağırabilirsiniz. Yalnız kart isme özel bir şekilde gelmiyor. Bunun bilgisini vereyim. Şöyle bir zarfın içinde geliyor. Zarfın içinden de böyle bir e, şey çıkıyor. Bu marketlerden indal papara aldığımız şeyler gibi. İçinde yazanlar kısaca şu şekilde. Şöyle. Arkasında da bunlar yazıyor. Şimdi bir de Popy Kart uygulamasına bakalım. Cashback'ler böyle. Netflix, YouTube. Burada genellikle dijital platformlar ve e, mağazalar var. Şu anlık başka bir şey yok ama şöyle bir kampanya var. Popy kart ile yapıyoruz. beş bin K, beş bin T L kadar harcamamızın yüzde iki buçuğu nakit olarak iade alıyoruz. Her ay en fazla yüz yirmi beş T L. Şöyle koşullar yazıyor. Eğer sözleşmeli hesap olursanız limitler de bu şekilde. Hem ücretsiz bir şekilde sanal kart oluşturup hem de fiziksel kart çağırabiliyorsunuz. Güzel bir avantaj. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.